Evet.
Aldım, bu iyi, bu iyi, bu iyi.
Maşallah de maşallah de.
Evet evet, vallahi bu iyi, bak bak. Kamışı nasıl yapıyor?
Ben aldım.
Anne bak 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 bak.
Getireyim.
Bak bak bak, kamışı nasıl yapıyor? Bak çok uzakta baba, görüyor musun?
Görmüyorum.
Oo vallahi bu iyi Kayra. Bu da büyük. Anne tut. Kayra kamışı çek. Oo bu iyi bak.
Çekiyorum.
Bu hem de büyük gibi bak.
Gördüm odur geliyor.
İyi tuttu vallahi çünkü demin bence kaçandı.
Çok korkutma.
Ya ya ya.
Yavaş yavaş çek.
Vallahi kamışı da zorluyordu.
Yoruldu. Demin şey aldı da kalama. Şimdi alamadı.
Nerede?
Aşağıda.
Şuralarda bir yerde.
Ay şudur.
Geliyor. Bakalım. Aha, burada o baba büyük bu. Sırtı kara. Oo bu seninkinden de büyük baba.
Bırakma odur. Bırakma oraya gider.
Oo.
Vallahi.
Geri dönder.
Ey maşallah, ey maşallah.
Baba bu seninkinden de büyük çünkü.
Ey maşallah.
Tut anne.
Ver.
Dur. O iyi yutmuş. Kaçamaz hayatta.
Ver.
Seninki kadar baba, bak hele bir.
Of.
Kayra gösteriyor musun?
Evet, seni dedeminkinden de çok büyük bu.
Baba seninkinden de büyük. Aha la kaçacak kaçacak kaçacak.
Ey maşallah, ey maşallah, ey
Al bu tarafa, al bu tarafa.
Tut anne şunu.
maşallah. İleri götür, Selçuk ileri götür.
Al bu tarafa.
Evet, yok yok kaçamaz.
Düşer düşer.
Çok iyi girmiş. Nasıl?
Tamam bu tarafa gel ha.
Çok güzel vallahi.
Kayra. <laughs> 20, 40, 50, 55 santim var bu.
Benden büyük.
Gel buraya.
Bu ondan da büyük. Getir buraya.
Of.
Bugün vallahi balık bırakmadı. Kayra burayı da al. Evet bak. Baba dur seninkiyle ölçeceğim.
Sığmaz ki.
Getir.
Tamam ölçme ha.
Dur.
Eve gidersek ölçersin ha.
Baba bak bu seninki.
Ya ha, ha, en küçüğünü çıkar.
Aa vallahi yok seninki.
En büyüğünü çıkar.
En büyüğü odur işte.
En büyüğü bu dede.
Aynılar aynı eşitler.
Hayır, bunun daha büyük.
Hayır yok dur.
Ha o Selçuk kaçacak o.
Yok yok kaçmaz. Kaçmaz. Kaçmaz.
Evet evet.
Dur kızım.
Kızım mı? Kız olduğunu nereden
He kızım dur.
Kız olduğunu bilmiyoruz da.
biliyor?
İyi büyük. Dur.
Kaçacak o Selçuk.
Dur yok. Babankinden büyük.
Evet vallahi bak.
Evet.
Getir tabii.
Dedeminkinden büyük.
Aa dede gel.
Ve daha iri.
Daha seninkinden iri değil mi?
He. Bu daha kalın. Hı hı.
Evet, daha kalın.
Daha iri.
Uzunlukları hemen.
Ah çıktı da. Anne dur olta sende.
Selçuk kaçacak.
Yok kaçmaz.
Vallahi iyi şanslıyız bugün ha.
Al yerine koy.
Bugün iyi tuttuk vallahi. Dur ikisine de bak.
Bu dedeminki, bu babamınki.
Ali.
Hadi ben sen daha yakalayayım da.
Evet.
Yok, bu babamınki, bu dedeminki.
Ay dur dur kızım.
Hı, dur kızım.
Ağzını aç. Heh. Evet bak.
Aynılar. Seninki büyük, şimdiki uzun.
Hangisi seninki?
Bak.
Hangisi seninki?
Benimki.
Ha.
Sağdaki benim.
Orası sol.
Bu bana göre.
Seninki biraz uzun.
Bu büyük.
Ha, bu.
Evet.
Az büyük.
Evet, Selçuk'un balığı benim balığımdan büyük.
Evet. Ama iyi. İyi bastı baba.
Hadi hadi koy kutuya.
Evet dur. Kutuya koyacağız. Ama kutuya sığmıyor anne. Poşete koyacağız.
Evet.
Al poşet budur ha.
Sığmaz.
Selçuk.
Heh.
Of of of.
Poşet budur.
Evet.
Vallahi bugün karlı çıktık.
Bugün hiç <laughs> maşallah anne baba bereketi geldi. İyi balık tuttuk.
Birisi daha var.
Bunlar iyi tam. İki paşa burada yatsın. Heh. Diğerleri burada kalsın.
Minikler bunlar.
Faysal abiye de yeter. <laughs> Bize de yeter. Tamam, kamerayı kapat.